Vekillerimiz, değerli protokol ve sevgili öğrenciler.
Ülkemizden, tüm eğitim kurumlarından Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef olarak gösterdiği çağdaş uygarlık düzeyine giden yolda milletine, geleneklerine ve inançlarına bağlı gençlerin, yeni nesillerin yetişeceğine yürekten inanıyorum. İnanıyorum ki Sayın Bakanımızın yönetiminde ülkemizin geleceği için başarılarla dolu bir eğitim sürecini hep birlikte yaşayacağız.
Hepinizin malum olduğu üzere son yirmi yılda eğitimde, eğitimin tüm kademelerinde çocuklarımızın, bu milletin evlatlarının eğitime erişimleriyle ilgili çok önemli yatırımlar yapıldı. Okul öncesinden orta öğretime, orta öğretimden yüksek öğretime kadar. Bu ülkenin en kalıcı sermayesi olan beşeri sermayesinin niteliğini artırma ile ilgili eğitim sistemi maksimum verimlilikte kullanıldı. Bunun için sadece Zonguldak'ta değil, Türkiye'nin her noktasında seksen bir ilinde dokuz yüz yirmi iki ilçesinde devasa yatırımlar yapıldı. Derslik sayıları artırıldı. Ve yirmi yıl gibi kısa sürede okul öncesinden yüksek öğretime kadar ilk kez gerçekten tüm eğitim çağ nüfusunun her eğitim kademesinde okullaşma oranının yüzde doksan üzerine çıktığı bir eğitim sistemine kavuşmuş olduk. Biraz önce Sayın Valimiz bahsetti okul öncesi eğitimle ilgili. iki binli yıllarda okul öncesi eğitimdeki okullaşma oranları yüzde on birdi. Bugün yüzde doksan üç. Orta öğretimdeki okullaşma oranları yüzde kırk dörttü. Yani lise çağ nüfusunda olan gençlerimizin yüz gencimizin sadece kırk dört tanesi okulda eğitim sisteminde kendisine yer bulabiliyordu. Yüksek öğretimde benzer şekilde, yüksek öğretimdeki net okullaşma oranları yüzde on dörtlerden yüzde kırk sekizlere geldi. Yani O E C D ülkelerinin, bugün rekabet etmiş olduğumuz ülkelerin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz ellili yıllarda yüzde doksan üzerine çıkartmış oldukları okullaşma oranlarını biz yetmiş yıl gecikmeyle son yirmi yılda gerçekleştirebildik. Sadece bunu yapılmadı son yirmi yılda. Aynı zamanda eğitim sisteminin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar kaldırıldı. Başörtüsü yasaklarından kasa uygulamalarına kadar. Öğrencilerimizin seçmeli ders, peygamberin hayatı, Kur'an-ı Kerim, dini bilgiler öğrenmesindeki seçmeli ders taleplerine kadar.
Çok sayıda demokratik iyileşme gerçekleştirildi ve eğitim sistemi çok daha demokratik, çok daha gürbüz hale getirildi. Ama tüm bu süreçler yapılırken eğitimin kalitesinden asla taviz verilmedi. Hepinizin malum olduğu üzere öğrenci başarı araştırmaları ile ilgili O E C D ülkelerin uluslararası bağımsız eğitim kuruluşlarının yapmış olduğu PISA ve TIMSS gibi araştırmalarda Türkiye her girmiş olduğu döngüde başarılarını bir önceki döngüye göre çok daha artırarak çıktı. Bu gerçekten kolay bir süreç değildi. Bu böyle bir sürecin sadece eğitimde değil, diğer tüm alanlardaki hizmetin tüm kitlelere eriştirilmesiyle ilgili böyle bir sürecin başarıyla tamamlanabilmesi için gerçekten çok büyük bir liderliğe ihtiyaç vardı. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a eğitime vermiş olduğu tüm destekler için, her yıl bütçede en büyük payı Milli Eğitim Bakanlığı'na verdiği için tüm öğrencilerimiz, tüm öğretmenlerimiz adına en içten şükranlarımı arz etmek istiyorum. İnşallah bizler de mevcut kitleselleşen eğitimin kalitesini artırmak için tüm arkadaşlarımızla birlikte sahada olarak gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. Okul öncesi eğitimden mesleki eğitime kadar, öğretmenlerin mesleki gelişimlerini desteklemekten öğretmenlik meslek kanununa kadar, okulların kütüphaneyle donatılmasından köy okullarının yaşam merkezi olarak tekrar hayata geçirilmesine kadar gerçekten tüm Türkiye'de müthiş bir seferberlik yürüyor. Ve odaklanıldığı zaman çok kısa süreler içerisinde ne kadar hızlı mesafeler aldığımızı görebilmekten de büyük mutluluk duyuyorum. Bir sene önce eğitim sistemimizdeki çırak kalfa sayısı yüz elli dokuz bin iken bugün yedi yüz otuz bin çırak kalfanın olduğu bir mesleki eğitim sistemine sahibiz. İnşallah yılın sonuna kadar Sayın Cumhurbaşkanımız da açıklamış olduğu gibi bir milyon çırak kalfanın olduğu bir eğitim sistemimiz olacak, mesleki eğitimimiz olacak. yüz elli üç milyon ders kitabı ücretsiz olarak nasıl sıralarda öğrencileri bekliyorsa yaklaşık yüz otuz altı milyon yardımcı kaynağı da ücretsiz olarak öğrencilerimize ulaştırdık. Yani yardımcı kaynakla ilgili problemi eğitim sistemimizden köklü olarak ortadan kaldırmış olduk. Sadece bunu yapmadık. Genelde Ekim aylarında okullarımızın temizliği ile ilgili görevlendiren elemanları ilk kez okul açılmadan bir hafta önce altmış bin temizlik elemanı tüm Türkiye'deki okullara gönderdik. Ama en önemlisi eğitim öğretim hazırlıkları ile ilgili yapmış olduğumuz en önemli hamlelerden bir tanesi ilk kez sadece orta öğretime değil, temel eğitimdeki tüm okullarımıza tüm ihtiyaçlarını karşılamayla ilgili bütçe gönderdik.
Bakın, Milli Eğitim Bakanlığı ortaöğretim kurumlarına temizlik, kırtasiye, küçük onarım ve donatım, laboratuvar ihtiyaçlarını karşılamak için bütçe gönderirken temel eğitim okullarına, yani anaokullara, ilkokullara ve ortaokullara bütçe göndermiyordu. Bütçeleri genelde ile ilçe emrine gönderiyor. Oradaki planlamayla mümkün olduğu kadar ihtiyaç karşılanmaya çalışılıyordu. İlk kez okullarla bakanlık doğrudan temas kurmuş oldu. Tüm okullara temizlikten kırtasiye, küçük onarımdan donatıma kadar e, yeni eğitim öğretim yılına hazırlanması ile ilgili üç nokta yedi milyarlık bir bütçeye gönderdik. Bütçe gönderilmeyen eğitim sisteminde tek bir okul kalmadı. Ve, ve okullarımız bu gönderilmiş olan üç milyar yedi yüz elli milyonluk bütçenin dün itibariyle sadece iki milyar yüz elli milyonluk kullanabildiler. Yani okullarımızın hesaplarında kullanmak üzere bir milyar altı yüz milyonluk bütçe hazır olarak bulunuyor.
Hayırlı, başarılı evlatlar yetişecek. Biz de ondan gurur duyuyoruz. Hepinize başta Sayın Bakanımız olmak üzere teşekkürlerimi, minnetlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Ben e, Gökçebey'den geldim. E, ve bu okulu çok sevdim. Yani burada İngilizce verdiği için zaten geldim. İngilizce ilerleyen bayağı iyi, o yüzden.
Yani Zonguldak'ta Fen Lisesi varken bir de Sosyal Bilimler Lisesi olmuş oldu aslında, değil mi? İl dışından gelen var mı?
Ben varım.
Hangi ilden geldiniz?
Burdur'dan geldim.
Burdur'dan geldiniz.
Evet.
Baş...
Özellikle hazırlık sınıfı olduğu için dil alanında geliştirmek için
Nasıl, Zonguldak'ı sevdin mi?
Evet.
Pansiyonla ilgili kalacağın yerle ilgili bir sıkıntı yok değil mi? Yerleşeceğiz. Başka il dışı?
Evet.
Çekiyorum efendim.